Evet, motoru öyle bu arabanın.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir cenabetlik videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bıktım. Bugün arkadaşlar, daha doğrusu dün egzoz cezası yedim. Plakayı kapatmaktan ceza yedim. Ehliyetimi kaybettim. Ve bugün arabanın motoru GG. Arabanın motoru bayağı bir masraf çıkartacak. Şimdi Kasımpaşa'ya enjektörcüye gideceğiz. Oradan çekiciye yükleyeceğiz. Zeytinburnu'ndaki İsmail Usta'nın yanına gideceğiz. 2 haftadır araba bekliyordu. Bu videoyu da bu 3. çekişim. 3'tür. Normalde motovlog şeklinde olacaktı. Çekmemiş, kameranın azizliğine uğradım. Şu kontrek yüzünden var ya. İnşallah bu video olur yani. Evet, Barış Bey de arıyor sağ olsun. Kontrek Barış. Buyurun Barış Bey.
Kanka attığın konuma.
E tamam, kapat da ineyim ben de aşağı hadi. Öyle işte arkadaşlar. Haydi çıkalım yola. Arkadaşlar yakışmış mı? Biraz küçük oldu ama o da normal yani, kilo aldık da. Aa bakın burada hangi kontrek var.
Selamünaleyküm. Oğlum yaklaşma, burnum kötü gözüküyor.
Aleykümselam. Şş, araba da yakışmış ha. Arkadaşlar hatırladınız mı bu kontreğin arabayı? Maşallah. Hele bir yarış arabasına binek ya. Sür şoför.
Dur lan şey, motor ikaz yaktı araba. Ya senle buluşunca ben niye full cenabetlik yaşıyorum? Bak çeker misin şuraya? <laughs> Şu motor ikaz lambası.
Hangisi kanka? Bu nedir ya? Sekme yapıyor artık. 94 model olunca böyle oluyor arkadaşlar. Şuraya bir efkar müzik. <laughs> Gel buraya gel. Ne oldu kanka 94 model?
Ufak bir hararet sorunumuz var şu an.
Arkadaşlar araç hararet yaptı.
Bir şey söyleyeyim, abdest aldın mı gelirken?
Arkadaşlar yükledi, kontraya gidiyor. Aga be. Ay. Adam gelmene gerek yoktu dedi. <laughs> Yükledi gitti. Hadi gidelim.
Ya gitti mi?
He. Arabayı niye istop etmedin kanka? Hararet yapıyor diyor. Söndü mü?
Bizim abiyle konuşuyorum ya.
Ha iyi var, sönmüş. Arkadaşlar. Bir.
Soldan çıkış var değil mi?
Şuradan devam et işte. Sola hiç girme. Geri gel. Geri gel biraz az. Arkadaşlar bir gece ansızın arabamız istop etti. Ve enjektörcüye geldik. Dedi ki ne motor bitik. Şimdi tanıdık usta var. Herkesin önerdiği, Instagram'dan sormuştum. Herkes İsmail Usta'yı önerdi. Şimdi onun dükkana gidiyoruz. Bakalım ne sıkıntısı varmış. Göreceğiz inşallah, motoru falan bitmemiştir. Yani çok sağlam girebilir yani, bu enjektörcü 10-15 milyar tutar dedi. Vay dedim, ne diyorsun abi, 20 milyara sıfır motor satıyorlar. <laughs> Bakalım kısmet ya, hayırlısı. 20-25 milyar sıfır zaten motorun. Evet Barış Bey. Oğlum Varex'i de çalıştırmıyorsun ya. Sen nasıl bir kontrakt? Belki de o yüzden hararet yapıyor enayi. Varex'i aç bir motor rahatlasın, ciddi söylüyorum.
Yok kanka açan sigorta da yok zaten. Mokok olmayalım.
Sen bilirsin kanka.
Sana buradan seri tarif.
Evet arkadaşlar, sonunda İsmail ustamızın yanına geldik. Kendisi bir YouTuber fenomen.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an Demirciler sitesindeyiz, Zeytinburnu'nda. Zirve Otomotiv'deyiz.
Evet.
Bir iki haftadır bekliyoruz. Maalesef abimizin işleri çok yoğun.
Ama çok yoğun.
Yani dükkan zaten...
Dükkanda gerçekten işler yoğun yani.
Aynen. Yani bir iki haftadır bekliyorum. Bu videoyu da üçüncü çekişim. Zaten videonun başında da söyledim. Burada herkes YouTuber mı abi?
Söylersin, Kemal Ustam diye abone olun diye söylersin.
Ama bağır abi, bağır, duymuyorlar.
Duyuyor musun şu anda?
Duyuyorlar.
Kemal Ustam YouTube kanalımız arkadaşlar.
Ne videosu çekiyorsun abi?
Arabayla ilgili oto üzerine.
Ha, İsmail Usta gibi ha.
Aynen.
<laughs>
Ben abonem az ama İsmail Usta'dan az yani biraz.
Abimiz de YouTuber'mış. Yok. <laughs> Şimdi İsmail Usta, ben enjektörcüye bıraktım abi arabayı.
Evet.
Tamirciden enjektörcüye aktardılar beni. Enjektörlerin bakımını yaptı ve enjektörlerde sıkıntı olmadığını söyledi. Turboda sıkıntı var dedi ve motorda bir sıkıntı var dedi.
Motorda bir şey olursa zaten sökeriz. Ama şu anda bu enjektörleri kendi pompacıma götüreceğim.
Evet.
Makineye bağlattıracağım. Sorun yoksa başka yerde sorun arayacağım. Belki aracın turbosunda bir şey olabilir. Belki motorunda olabilir. Tabii sonuna kadar gidip bakacağız Allah izin verirse. Ama arabayı buradan fıstık gibi çıkaracağız. Onu söyleyeyim sana.
Diyorsun. <laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar, motorumuz bu şekilde. Arabamız zaten ne zaman temiz oldu ki? Arabamız leş. Şimdi öndeki enjektörleri, turboları falan sökünce bu partikül siyah bir duman atmıştı turbocuda. Arkası da bu şekilde leş gibi. Şöyle içini göstereyim abi. Ulan da arabanın tamponu yaptıramadan hay motoru sıkıntılı oldu. Ulan benim ehliyetim burada mı acaba ya? Ehliyeti kaybettik, dur bakayım, belki de burada. Ulan yemekler de burada. Ay, ay. Yıkılası karlı dağlar. Aha ehliyetim bu. Oh be! Ulan ehliyeti buldum ha. <laughs> Vallahi İsmail Usta. Ehliyeti buldum abi arabada.
Yapma, o da bizim şansımız olsun.
Dün ceza yedim motordan.
Yapma ya.
Egzozdan, plakadan, Allah'tan ehliyetten bir şey yapmadı da.
He. İyi bakalım, hayırlısı. Arabanızı birazdan içeriye alacağım. Şuradaki araba çıksın.
Evet abi.
Ondan sonra gerekeni yapacağız Allah izin verirse.
Şimdi enjektörcüye göndereceğim. Ne zaman sonuç alırız? Yoğun mudur?
Sonucu bir 2-3 saat sonra alırız.
Anladım abi. Biz 1-2 saat takılalım burada.
Olur, olur.
Mahsur yoksa senin için de hem çekim yaparız.
Hiçbir sıkıntı yok.
Üstteki abiyle muhabbet ederiz biraz.
Tamam, tamam.
Çay içeriz. Evet, kesiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar İsmail Usta enjektörlere şey yapacak. Kontrole gidecek. Birkaç saat sürecekmiş. Beklemenin anlamı yok. Eğer ki araba serisinin, tamir serisinin devamını istiyorsanız bir başka videoda devam ederiz. Şimdilik günlük vlog devam ki. İsmail Ustam. İsmail Ustam biz kaçıyoruz o zaman.
Ben sizi bilgilendireceğim, arayacağım seni, olur mu?
Olur abi.
Tamam.
Bu tamir videosunu eğer isterlerse bir başka videoda tekrar başlarız.
Ben çekerim, gerekirse sen kendi kanalında yayınlarsın, olur mu?
<laughs> Olur abi.
Tamam.
Zaten İsmail Usta kendi kanalında yayınlar. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Yani, evet.
<laughs> Açıklama kısmında da kanalını koyuyorum. Hadi devam edelim.
İnşallah. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Ford Fiesta arkadaşlar. Motor daha buz gibi. Ama köfte arabası gibi üflüyor. Motorunu sökeceğiz. Vay anam vay. Burayı açalım. Evet, motoru öyle bu arabanın. Çıkart. Vay anam vay. Vay ki ne vay. Çok üflüyor. Bu arabaya motor yapacağız abisi. Başka yolu yok. Hızlı ve çılgın arabasının motoru çılgın bir şekilde kupadan ayrıldı ve bu şekilde.
Arkadaşlar bu konteyner arabası bizim orada hararet yaptı. Korkuyor oraya buraya gitmeye. Florya'ya tamir çok pahalı ya.
Araba pahalı biliyorsunuz.
<laughs> Aracını tamirciye götürecekmiş.
Aa bak bir dakika dur. Bak ne yaptım bak. Bak ışığı da yaptırdım.
Vay, ışık çalışmıyordu. Müzik çaların şeyinde USB ile müzikleri doldurmuş.
USB de taktık. <laughs>
Şimdi bu aracı da çalıştırdı. Hele bir sesini dinleyelim, bir tedavi olalım ya. Kanka görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet. Öpüyorum seni.
Bugün bir şey yapamadık. Hep senin yüzünden.
Okan Bey'i bekliyoruz.
Yine tutuştu. Bir de arkadaşlar bu kontrek var ya. Böyle hep burnunun dikine gidiyor ya. Ben düz diyorum sağa giriyor. Düz diyor la dön diyorum. Daha gidiyor gidiyor ondan sonra geri dönüyor falan. Tam dölü ya. Hadi çalıştır. Yapıştır kanka buradan. Vay güzeldi. Şimdi biz de geçelim bakalım metrobüse. Akbilimiz var mı bilmiyorum, ona bakacağım. Şabella.
Evet arkadaşlar. Telefonu sabitleyeyim. Bu videonun sonunu çekemedim. Çünkü o günü çok fazla yorulmuştum arkadaşlar. Metrobüse bindim. Metrobüsten aktarma yapmam gerekiyordu. O arada 1 kilometre yürüdüm. Bir de yokuş yukarıydı. Bileğimi çok fazla zorladım. Buradan Barış Kuntre'ne en içten dileklerimle selamımı iletiyorum. Arabamız motoru GG. Videodaki bazı bölümler tabi bir gün sonrasında İsmail Usta gönderdi bana WhatsApp'tan. Onları ekledim. Tabi üzüldüm. Hayat ya oluyor arkadaşlar. Yani bazen kötülükler üst üste çok geliyor. Ama önemli olan yıkılmayın. Ayakta durmaya çalışın. Ayakta olmasanız da ayakta durmaya çalışın. Benim yaptığım gibi. Şimdi o meşhur soruyu tekrar sormak istiyorum arkadaşlar. Ben ben cenabet miyim? Ulan ben kuntreyim zaten de ben cenabet miyim? Bu arada bu videoyu montajlarken şimdi sabah 7 olmuş neredeyse. Gözlerimden uyku akıyor. 7-8 saatlik bir yayından çıktım. Sesim de kısılmış konuşmaktan artık. Bir like'ını alırım. Yani bir like'ını alırım. Bir like istememişim Kamil gibi videoda. Ondan sonra like atmıyorsunuz. Bilmiyorum buraya kadar izleyenler kimler? Buraya kadar izleyenler de yorumlara cenabet yazabilir arkadaşlar. Bu arada aklımda Red Bull videosu aklımda arkadaşlar, biliyorsunuz yasak masak geldi. Merak etmeyin. Ben o videoda süre zarfı vermemişim. Ben niye 20 bin like istedim? Ulan 30 bin istesene de 30 bin istesem gelmeyecek. Bu video 20 bin like istesem 20 bin like gelmez. Örnek veriyorum. Neyse sonuçta bir kere dedik ama zaman vermedik. <laughs> Çekmeye çalışacağım. Ya bir de şimdi motor masrafını kaldıramam arkadaşlar. Yani siz de beni anlarsınız.